Temel havaalanına gidecekmiş. Taksi çağırmış. Taksi gelmiş. Demiş ki, kardeşim demiş, havaalanına kaça gidiyorsun demiş. Demiş yüz liraya. Ha bu valizler demiş, onlar bedava demiş. O zaman demiş, sen demiş valizleri
Götür.
valizleri götür demiş. Ben demiş metro ile geliyorum.
Güzel.
Ya onu nasıl Ne oldu?
Allah süper. Tebrik ederim.
Süper vallahi.
Süper. Bak bu güzel işte. Vallahi güzeldi.
Şahane. Metroyla mı geliyor? Valizler metro.
Valizleri gör.
Hoca koptu hoca.
Abi bana oyun mu oynuyorsunuz ya?
Yo vallahi komik Sinan abi. Of vallahi.
Daha komiklerini anlattım, gülmediniz ya.
Bravo alkışlayın Sinan abi.
Gözlerim
Bak bak Ufuk.
Seyirciler yıkılıyor.
yaşardı ya.
Ufuk Ufuk yerlerde yuvarlanıyor bak.
Kamera arkasında
Aa, ama bu çok güzel.
Bizim Ufuk, polis
herkes yerde Sinan.
Sinan bu çok güzeldi ya.
Ufuk yerlerde yuvarlanıyor. Oğlum bir Türk polisine yakışmaz.
Valizler yok.
Vallahi
Kalk.
Valizleri
gözlerim.
Valizler bedava demiş. O demiş sen valizleri getir demiş, ben metro ile geliyorum demiş.
götür.
<laughs>
Ay Allah.
Abi bana oyun, bana oyun yine anlaşma yaptınız, bir şey var.
Bu güzel abi.
Yok vallahi
Yo valla.
Kameraman düştü ya.
çok komik.
Kameraman düştü gülmekten.
Ama bu hakikaten.
Of. Ay Allah'ım ya.
Var bir işler var burada, ben sana söyleyeyim.
Of karnım ağrıdı.
Ya Sinan yemin ediyorum beş sene, beş sene sonra kaliteyi, fıkra kalitesini yükselttin Sinan.
Bir dakika Ahmet hocam, sıra sende valla.
Tebrik
Vallahi.
Karnım ağrıdı ya.
ediyorum valla.
Hocam söyle hocam.
Of.
Aa.